Neden size saldırdı?
Yolumda giderken benzin istasyonuna girmek için sinyal verdim.
Evet.
Arkamdan korna çaldı. Yavaşladım yolda geçsin diye. Geçtikten sonra da e, döndü. Bana tekrardan o geçti. Daha doğrusu şöyle anlatayım. O geçti. Ondan sonra ben sinyalimi verip tekrardan benzinciye girdim. Benzin almak için. Yavaşladığımda peşimden geldi. Arabadan inmemle zaten motorunu, kaskını çıkartıp tekme tokat dağıldı. Yani görüntüyü görüyorsunuz.
Bir bakabilir miyim yüzünüze? Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Şikayetçi olacak mısınız?
Şikayetçi olacağım tabii. Polis ekipleri geldi. Ambulansla hastaneye gideceğiz. Ondan sonra da şikayetçi olacağım. Ya bu şekilde olmaması gerekiyor. Her elini kolunu sallayan birisine sinirlendi diye başkasından, özellikle kadınlardan acısını çıkartmamalı. Herkesin kız kardeşi, annesi, bacısı, herkes var. Ya bu şekilde olmamalı yani hayat.
Tamam.
İnşallah ee, gerekli şeyler de yapılır adliyede. Allah belamı versin sana küfür etmiş olsam işim daha benzeyecek ya.
Vallahi yaptın. Billahi da billahi da yaptın ya.
Ya yazık günah ya. Sadece kafama vursaydın yine yoluma bakardım. Şu halime bak ya. Kaç gün böyle gezeceğim ben? Senin kardeşine, bacına böyle yapıyorlar ne yaparsın?
Tamam eyvallah kardeşim, ben sana haksızsın demiyorum zaten.
Ya bacı kardeş olmasına da gerek yok ya. Bu insanlık dışı bir şey ya.
Haksızsın demiyorum. Ben senin vallahi da billahi da tillahi da diyorum. Orada sıkıştırdın sıkıştırdığın için peşine geldim. Arabadan bunu inince dedim ki herhalde kavga edecek benimle. Hiç konuşmayacak. Onun için oldu yani böyle. Yolumda seyrediyordum motorumla. Ee, arkadaş önüme kırdı birden. Sağ tarafa geçmek için soldan, pardon. Şöyle gidiyorsun tabii. Soldan sağa doğru kırdı üstüme. Ben de sağ şeritte gittiğim için kaçamadım. Yanında sıkıştırdı beni. İşte el kol hareketi falan oldu aramızda, tartışma vesaire. Ondan sonra benzinliğe girdi. Ben de arkasına girdim ne yapıyorsun demek için. O da o an her şey gelişti ortada işte. Kavga çıktı, arbede çıktı aramızda. Yani kavga ettik sonuçta.
Size saldırdı mı bu?
Bir arabadan indi, üstüme geldi. Ben de saldıracak diye gardımı aldım vesaire. Kavga ettik. Ama ben bayan olduğunu bilmiyordum kesinlikle. Bayan olduğunu bilsem asla böyle bir şey yapmazdım. Döner giderdim. Kendisinden özür diliyorum burada.